Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Gerçek insan Granny bu arada. Bot falan değil, gerçek. 10 dakika süremiz var arkadaşlar. 10 dakika içinde Granny'den kaçmaya çalışıyoruz. Granny gerçek. Bot değil. Gerçek oyuncu. Granny üst kata gitti. Aa, Granny. Aha. Bak abim. Çok dikkatli olma. Aha. Tamam, dur bir dakika. Abi. Abi vurabilir miyim? Abi. Aa. Aa, gelme bak, gelme. Granny gelirsen vururum. Granny gelme gelme gelme. Bayıl bayılsana. Oğlum çocuk Sonic. Granny. Abi mermi yok. Mermi bulmam gerekiyor. Abi. Arkadaşlar böyle Granny. Granny abi. Abi yapma ama. Oğlum Granny çok şey yapıyor. Bu çok stres eden bir Granny. Oluyor abi. Abi. Aha, bu Granny biraz garip. Mermi yok mu? Hah. Mermi mermi mermi. Lan versene. Aha. Versene oğlum, şunu da ver. Vurdum. Aa, vurdum. Allah Allah Allah. Abi önüm patladı abi, önüm önüm. Oğlum eğilemiyor mu? Oğlum çok güzel yapmışlar oyunu. Oğlum oyunu efsane yapmışlar. Ay, exit açık. Arkadaşlar exit açık. Aa dur, exit nerede lan? Lan buna nere lan? Bura yoktu Granny'de. Oksijenim biti. <clears throat> Yeah, yeah. Kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kimin Granny olduğunu seçilecek. Oy verin diyor. İkinci olsun. İkinci harita.
Kim Granny seçiliyor? Om Gotti Brother diye birisi seçildi arkadaşlar. Şu an harita 2'deyiz arkadaşlar. Harita 2 benim seçtiğim çıktı bakın. Birden kaçtık, bu sefer de 2'yi seçtim. Bir dahakine 3 varsa 3'ü seçerim. Şimdi arkadaşlar Granny var zaten. Bir tane var. Bir Granny var. Gerçek oyuncu. Yani çok eşya bulmamız gerekiyor. Abi. Abi. Bu ne? Aa, saklanırım ben. Ben saklanıyorum. Şaka şaka. Çıkalım. Granny nerede doğacak? O sıkıntı yani. Dibimizde spawn olmasın da. Şu an Granny doğdu mu? Yoksa şu an bekliyor mu? Anlamadım ki. Hiç Granny olmadım ondan dolayı. Öyle gelinmez ki abi ya. Öyle gelinmez ya. Oğlum tipe bak, cadı ya. Adam bitirdi oyunu ya. Oğlum öyle gelinmez ki abi. Karşıma çıktı öcü gibi. Harita seçin diyor. Ski Resort diye bir harita var. O garip geldi bana. Ve onu seçelim. Ha, şey seçildim. Normal ev. Louis Dark Angel 5 diye birisi seçildi Granny. Arkadaşlar burayı biliyorsunuzdur. Yani Granny'nin orijinal evi. Aha, Granny orada. Granny burada doğuyor. Granny abi ben sıkıştım hatam. Ya. Granny abi kolay gelsin. Kolay gelsin kolay. Oğlum bu ne lan Slenderman? Dur bir Granny git bir. Abi görüşürük. Bak Granny benim peşimi bırak ama. Ayıp ayıp ya. Bak benim peşimde ya. Gelme. Granny gelme. Gelme. Vallahi döverim seni. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Granny'nin devamı için arkadaşlar 10 like bekliyorum. Yani istiyorsanız devam. Oğlum bu ne lan? Bura burada olması gerekirken burada. Bu ne lan? Diş gibi. Ben bunlardan hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Abi. Abi kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin abla. Kolay gelsin. Bura açılıyor mu? Aa, abi. Aa, bu ne lan? Bu ne lan? Ya ben buldum. Herhalde parça. Bak ben buldum. Ben olmasam bulamazdın. Neyin parçası o? Benim sayemde buldun ama. Neyse bir şey olmaz. Şimdi devam edecek. Gidelim. Abi ama böyle çıkmaları da hiç sevmiyorum ya.
Karşıma çıkıyorlar ya. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan geldik. Oyundan çıktım, bekleyemeyiz arkadaşlar. Oyundan çıkıp bir tane daha server'a girdim. Şu an arkadaşlar Allah ya, ama olmaz öyle bir şey ya. Ya ve adamlar karşıma çıkıyor sürekli ya. Jumpscare gibi. Bak buna saldır bak. Buna saldır. Bu kaliteli. Umra çıkıyor abi. Üste aç kapıyı. Kapıyı kapat. Adam beni takip ediyor. Tabii adamı yakalamaz abi. Eğil eğil. Benim peşimde ya. Oğlum şunu bıraktır benim peşimden ya. Buraları da açmamış abi adam. Ya. Bak bunu hiç sevmiyorum ama Granny. Ayıp ya. Granny yapma ya. Granny yapma. Ben bu kovalamacaları hiç sevmiyorum ama. Bak Granny yapma. Yani oyuncu Granny misin nesin? Bırak. Kaç kaç kaç. Deli vallahi ya. Beni bırakmıyor ya peşimi. Sal ya. Abi. Kapıyı kapat. <laughs> Adamı kurtardım. Ha bırak beni ya. Git ya. Üzerine kapatayım ölsün ya. Beni takip ettiriyor. E ne yapıyorsun ya? Bırakmıyor beni Granny. Bak çaktırmadan. Kaç. Aa, adamı kurtaracağım. Adam iyi misin? Adam. Allah yok oldu. Nana. Gel. Gel abi. Gel. Nereden geliyorsun? İyi. Karşıma çıkma. Aa, bayıltmış adamsın lan sen. Hı. Buralar açılıyor mu? Oo, buralar da açılıyor. Garip. Tamam. Hiçbir şey yok. Şimdi biz bunu amaçlarımız buraya çıkmış. Şimdi ben buraya hiç gelmedim. Bir dakika, çıkamıyor muyum? Oğlum oyun bozuk. Lan buradan açılıyor, ne bileyim. Hiçbir şey bulunmamış şu an. Çok noobuz şu an. Aa, hammer. Ben buldum. Gidiyoruz hammer'e. Tahtaları falan onları kırmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ya öldürürse çok kötü olur. Granny bizi öldürmem. Kolay gelsin. Kolay gelsin, onu kovala abi ya. Ben bu Granny'e gıcığıma gidiyor ha. Hep benim peşimde. Bak kapıyı kapat. Çaktırma. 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 Çaktırmıyoruz arkadaşlar. Ya. Ya bu tahtaları kırmışsınız da buradan çıkıp buradan girebiliyormuşuz. Abi bu ne ya? Bak arkadaşım.
Granny geliyor herhalde. Kapıyı kap. Kolay gelsin, kolay gelsin. Granny kolay gelsin. Canım kolay gelsin. Gelme sakın, oradan gelme. Oradan gelme. Kolay gelsin Granny'cim. Kolay gel. Oğlum vursana. Bakon. Vursana, bakıyor hala. Kolay gelsin. Ben de Granny'yi sakinleştirmeye çalışıyorum. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ben buraya geleyim. Aa geliyor. Aa, Granny gelme, Granny. Granny gelme, Granny. Orada mı? Bakon orada mı lan, aşağı düşeceksin. Lan niye aşağı attın? Aşağıda mı? Aha aşağıdaymış. Ben açıyorum. Sen burada dur, tamam mı? Kolay gelsin sana burada. Ben senin ölüş şeklini. Arkadaşlar Granny'e kolay gelsin diye. Adam kolay gelsin, üzgünsün. Bakon iyi misin? Bazen yere düşüyor. Bir şeyler oluyor. Bakon bir dakika, orada bir şeyler var mı? Lan o ne lan? Lan anahtar nereye açıyor? Gidiyor hala ya. Abim. Ay, bak onu yakalayabilirsin. Kolay gelsin. Bak onu kurtarak. Ay, yapma yapma bak. Ya bak onu öldü. Abi adamsın lan sen. Nerede lan? Nerede? Bakıyor değil mi öyle? Ben kaçayım şimdi, ben döver şimdi. Ya, hiç sevmedim bu çekici. Alan altın abi. Karışmıyorum ben. Güzel eşya bulacağım. Buralar açılıyormuş. Niye kimse açmamış lan? Aa, evet aynen. Burayı açmışlar zaten, bir şey yaramıyor ama. Aynen aynen. Aynen kanka, hiçbir şey bulmamışlar yani. Videoyu beğenip abone olun valla. Ben gıcık oldum bunlara. Aç şunları, aç aç, bir şey var mı? Hı, oksijen boğuluyor abi. Bura nere? Hı. Değişik yerlermiş ha. İki left arm. Bunu sanki bir tane kız yapmıştı arabanın orada. Onu mu yapacağız? Abi belki onu yapacağız. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Bizim buradan ilmi arkadaşlar yani artık <laughs> 10 dakikadır oynuyor. Ezberledim vallahi tuşları. Şöyle buraya takmıştı. Ne yarıyor bu buraya? Ha, bunu takıyoruz. Aa! Kaçtım. <laughs> Korktum birden araba beni yiyecek diye ya. Öyle bir şey olmaz ya. Arkadaşlar demin araba beni yiyecek sandım.
Abi oylama yapın diye şu ski resort'a verin. Arkadaşlar sandım ki o benim, yine mi bu ya, neyse. Food 360 abi ya, araba beni yiyecek sandım. Son parçaymış o zaten. Ben bulmuşum. Abi bu kitabı koyup oraya Granny'nin annesini görebiliyoruz arkadaşlar. Ha. Kolay gelsin, kolay gelsin. Elinde testere var. Kolay gelsin. Gelme değil mi? Gelmiyorsun değil mi? Kolay gelsin. Ben şunu alabilir miyim? Kolay gelsin Slenderman. Allah ya, yapma bak. Abi testereyle gelmişsin. Ayıp değil mi? Ha ben kaçıyorum. Abi başkasını yakalayamıyorum mu oğlum? Hala benim peşimde ya. Git ya. Git kızın peşine düş ya. Bana geliyor ya. Şunu buraya kapatın. Kolay gelsin, kolay gelsin. Belki buraya <laughs> gelemez. Kolay gelsin. Ben bunu bir şey yapabilir miyim? Abi kesebilir miyim ben bunu? Bir dakika. Gelmiyor değil mi? Tamam kestim. Bu ne lan? Sonra alırım. Bir tane daha görevim var bunun için. Bunu bir şey daha keseceğim. Abi sen bunu alabilirsin. Kolay gelsin. Ben açtım. Kapıyı kapat. Granny korksun, gelemesin korkusunda. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Atlayayım. Kolay gelsin. Esbi. Kolay gelsin. Gittin mi? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Efendim kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi iyi gil dönemler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Yani senin kafana ya. Abi kurtarın beni. Kolay gelsin arkadaşlar. Öldüğümüz için yeni bir server'a girdim. Oğlum bu nasıl bir yer? 2 dakika kalmış bir de arkadaşlar. Oğlum bu nasıl harita? Oğlum. Değişikmiş ha. Ama arkadaşlar 2 dakika vaktimiz kaldığı için çok göremeyeceğiz. İnşallah yine bu harita seçilir. Abi hiçbir şey. Bowlingler var. Bu nasıl harita? Oğlum adam yok. Tek kaldım herhalde. Adam falan yok ha. Oğlum çok büyük harita. Selam selam gelsin, ben bunları takip edeyim. Ne oldu? Abi siz bu haritayı biliyorsunuz. Bakın abi bir şey biliyor musun? Yani hiç bilmiyormuş. Kapıyı kapatayım da geçmesine <laughs> izin ver. Aa burada kaldık. Ne yapıyorsun ya? Geçmek yasak. Geçmek yasak. Bura nere lan? Lan geçmek yasak buradan. Geçmek yasak. Aa buradan geçiyor çocuk akıllı. Lan nereye gidiyorsun oğlum sen de? Zaten süre bitmiş. Kolay gelsin. Ben burayı kapatayım. Kolay gelsin sana burada. Kal, kal orada. Yeah.
Abi bu ne? Bitti arkadaşlar, süre bitti. Ya iki kişi mi? 3. Harita seçin. Ski Resort School. Bazı mansiyon yapalım yani. Mansiyon iyidir. Oğlum 3 kişi. Yani bir kişi Granny seçilecek. Diğer iki kişiyle mi? Aa, benim Granny. Granny. <laughs> Granny'im. Ne oldu? Diyor ki uyanmama bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi çok iyi. İlk kez ya bu oyunda, belki eskiden Granny seçildim de 2 yıl önce oynamıştım. Şimdi yıllar sonra tekrar Granny seçildim. Abi Granny olmak nasıl? Bununla sopayı yapıştırıyorsun. 3 kişi var. Ali ve 3 yazıyor. Onlar da 5 tane. Ay selamun aleyküm baba. Selamun aleyküm baba. Gelirim. Oha 3. harita. 3. harita biliyorum abi ben burayı. Selamun ya Slender'da dede yok mu? 2 kişi kaldı. Selamun aleyküm baba. Geliriz oğlum tappa. Neredesin oğlum yapma. Ararlarla Allah. La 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 la. Kurtuluşu yok kardeşim. Göndereceğiz seni. Aa, buraya çıkabiliyorum değil mi? Aa, buraya çıkabiliyorum de. Aa, çıkabiliyormuşum. Oğlum nerede? Ha. İdam mı edeceksin? Ah. Öldü mü? Ölmemiş abi. Alo, selam. Atlayamıyorum ya. Aha, atladım. Selam. Bir de bir tane balkon kaldı. Balkonu da gönderirim birazdan. Biraz ayı kapanı koyalım. Şimdi bir tane buraya koyalım. Bir tane mesela balkon buraya gelmek istiyor. Canı istiyorsa şöyle kapatalım. Canı istesin. Selam aleyküm kardeşim. Sen demek ki buraya gelmek istiyorsun değil mi? Şimdi ben sana bir şey diyeceğim. Hani ben Granny'im ya. Seni dövmek istiyorum ama çok canım dövmek istiyor. Şimdi sen bir kişi kaldın ya. Oğlum ne hızlısınız ya. Oğlum nereye gitti adam? Adam yok oluyor. Abi ben seni çok seviyorum. Şimdi seni dövmek istiyorum ama senin canım dövmek istiyor. Ya o kadar çok istiyor ki dövmek, seni dövmek, dayaklamak. <laughs> Canım çok istiyor. Gel bakayım. Kaçıyor hala ya. Döveceğim, gel gel. Gel bil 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 bil. Oğlum ne hızlı koşuyor ya. Ben bunu anlamadım ha. Granny olmayı. Abi de kapan koyayım. Ay. Abi kişi daha var. What the? Lan iki kişi. Oğlum oyuna joinlenmeyin ya. İki kişi daha var ya. Of. Oyuna joinleniyorlar, sayı artıyor ya. Of, şu iki kişiyi nereden bulacağım acaba? Neredelerdir? Bir de buraya koyalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin diye. Şöyle bir de buraya koyalım. Kolay gelsin diye. Bir kolay gelsin diyelim. Bu adamlar nerede spawn oluyor? Ben onu anlamıyorum.
Şimdi adamlar buraya çıkıp merdivenden atlıyorlar. Bunu önlememiz gerekiyor. Abi kapanlara basıyor lan bunlar. Bunlar kapanlara basıyor. Vay vay vay. Vay vay vay. Tuzaklar geliyor. Oğlum bunları nereden abi ses kas. Lan neredeler lan? Allah. Yoklar abi, yoklar ya. Adam diye bir şey yok ki burada. Adam diye bir şey yok abi. Kapana basıyorlar diye. Abi kimse yok ki. Bu bak, bu kapan var mıydı? Bu kapan vardı ben. Ya kapıyı kapatsak. Oğlum Granny olmak ne zor ya. Oyuncu olmak biraz daha iyiydi. Oğlum bu ne? Kapat. Kapatıyoruz arkadaşlar. Adam dövmeci. Aa, 20 dakika olmuş video. Çok iyi. Gün bir tanesine basmışlar. 4'te 5 oldum. Ya, kesin 3 kattakine basmışlardır. Bu değil. İyi, burada sanki ayı kapanı vardı hatırladığım kadarıyla. Sanki ben burada şey görmüştüm. Ayı kapanı. Niye burada? Nerede bu? Ne zor Granny olmak ya. Burada mısın? Ya bir tane şey gördüm ya ben. Ya uzaylı gördüm de uzaylı. Nereye gitti lan o? Nereye gitti? Cidden o çocuk nereye gitti? Kız ya buraya gitti bakayım. Orada mı? Yok orada yok. Abi ne ara gitti ya? Vay vay vay. Vay yoklar vallahi vay. Vay. İyiyim. Yukarı çıktığını gördüm sanki. Oğlum siz nereye gidiyorsunuz? İyiyim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Neredesiniz? Bu çocuk, oğlum bu kız nereye gidiyor ya? Ay, bir tane kızı. Ne abi? Ben oynamıyorum ha. Ben oynamıyorum. Oğlum ses geliyor. Nereden geliyor ya? Ya çok kapanları da basıyorlar. Ben göremiyorum ya. Of. Sinir oldum ha bu işe de. Basıyorlar ya kapanlara. Abi. SPS çöküyor. SPS lan oyun dondu. Aa!